Selda Hanım, hoş geldiniz. Selda Hanım, toplumsal barışı neden istiyorsunuz?
Toplumsal barışın tesis edildiği yapılarda, ülkelerde sosyal refah, kalkınmışlık, insanların mutluluğu daha yüksek. Ondan dolayı istiyorum doğal olarak.
Peki toplumsal barışı inşa etmek için siz neler yapıyorsunuz?
Ben zaten bir örgütlü yapının içerisindeyim. O alanda özellikle şu anda Türkiye'de devam eden çatışma ortamının azaltılmasıyla alakalı çatışma çözümü çalışan hocalarımızla istişareler yapıyoruz. Süreç tanımlamak için geçen dönemde devam eden barış sürecinin şu andaki sonuca gelmesini engelleyen faktörleri bulup onun üzerinden yeni bir süreç tanımlamak için gayret gösteriyoruz. Birey olarak da zaten yani sevmenin tek başına barışı getirmek için kafi olacağını düşünüyorum. Evlat büyütürken de insanı seven bir evlat büyütmeye gayret gösteriyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ ol canım.